Bak bak saklambaç, dikkati geliştiren oyun kartları. Bak bak saklambaç kartları birbirinin içine saklanmış nesneleri ayırt etme ve görebilme oyunudur. Bakmak ve görmek arasındaki fark çocuğunuza eğlenceli bir oyunla göstermenizi sağlar. Kartların ön yüzünde birbirinin içine saklanmış üç resim vardır. Bir nesne, bir canlı ve bir yiyecek olarak gruplandırılmıştır. Resimlerin açık halleri kartların arka yüzündedir. Bak bak saklambaç oyunu. Şimdi Saliha bulacak. Burada neler varmış? Saliha, Safiye, Safiye bulsun.
Balon, mısır, balık.
Balık. Evet. Aferin, aferin sana.
Evet.
Saliha bulsun şimdi. Saliha. Sen bul. Hadi. Balonlar nerede balonlar? Balonlar nerede balonlar? Evet.
Battık.
Balık. Balık hani balık? Evet. Mısır?
Mi, mi. Bu da benim, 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 bu da benim.
Bu. Aferin.
Sayap.
Şimdi bu kartı bul. Bu kartta neler varmış Safiye?
Sayap.
Çorap. Evet.
Ale.
Evet, doğru bulmuş. Saliha bulsun şimdi. Dur. Kedi nerede kedi? Kedi, kedi, kedi. Evet. Çorap. Çorap nerede? Saliha. Çorap nerede? Evet. Portakal. Aferin Saliha.